Arkadaşlar tekrardan merhabalar. Güzel bir pazartesi gününden sizlere sesleniyorum. Bahçemizdeki çapalama işlemi için geç kaldık yasaklar nedeniyle. Alelacele bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Çok kötü otluk olmuştu. Bayağı bir tırpanla uğraştım. Daha sonra da çapa makinesinde çapaladım. En sonunda da daha önceki senelerdeki kullandığım makineden kalma karık karık açma aparatını buna uydurmaya çalıştım. Yani tam olarak olmasa da benim işimi Allah'ın izniyle gördü. Daha sonra sulama borularını çekip, damlamaları çekip fidelerimizi ekeceğiz. Damlamalarla ıslattıktan sonra gelemedik ama çilekler kendi kendine olmuş maşallah. Bunlar yabani çilek arkadaşlar. Yedi veren diyor geçiyor. Sürekli veriyor bunlar. Tabii ki toplarsanız. Evet. Antrac Smart'ımız da burada. Vallahi ne söyleyeyim. Belki bir haftada yapabileceğim işi bunun sayesinde iki günde hallettim. <laughs> Allah bu makineyi yapandan razı olsun. Damlamaları çektikten sonra da onunla da ilgili bir video çekip yayınlayacağım. Damlama top olarak aldım bu sene yeni. üç senedir kullanıyordum. Artık onlar her ne kadar filtre kullansam da tıkanmıştı. Bu nedenle yine o meşhur internet sitelerin birisinden, tabii ki sezon başlamadan önce yüz altmış liraya dört yüz metre. Ben buraya domates ekeceğim. kırk santim aralıklı aldım.
Delikleri. Bu da kıştan atmış olduğumuz bezelye. Daha doğrusu içine ayıklayıp da kurtlu diye attığımız bezelyelerden kendisi çıkmış. Şimdi buna da birbirine girmesin diye bir aparat yapmaya çalışıyorum. Bu şekilde iki tane saç levam vardı. Bu, buradan buraya da bir ayak atarak birbirine karıştırmadan Allah'ın izniyle açacağım. Damlamaları çekeceğim. Damlamaların başına ve sonuna böyle e, görüldüğü gibi çıta yapıyorum arkadaşlar. Bunların üzerine vida koyup e, cırtla damlama hortumlarını bu vidalara bağlıyorum. Gelip geçerken ayaklarını takıyorlar birbirine karışmasın diye. Bu şekilde bir uygulama yapıyorum. Şimdilik herkese kolay gelsin. İzlediğiniz için teşekkür ederim.